Şimdi arkadaşlar kafayı kaldırın bakayım.
Kapıyı kaldırıyorsunuz.
Bizim bir Yaşar var. Aha bir Yaşar. Bir de bu ayağı açılmıştı.
Ayağını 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 sar.
Ne ettim biliyor musun işte? Oyunlar sardım şu dizim belli şeydim. Hıçır hıçır etti. Bıraktım bir yerine geliyorsa bak. <laughs> Kalktı gittim kendi kendime.
Aslında videoya çekme sus.
Şu beş on sene.
Sonra paylaşacağım YouTube'da.
Tutuyorum. Ha. Kırmızılı. Sen de şu beş onu al.
Dur canım.
Sen de başa geç.
Sen de o başa geç.
Ben de buraya mı dikeyim?
Aynen.
Tamam.
Dur bakayım. Derler insan olsa gördü suçu derdi neydi bak. Şimdi bu hayvanın günahı ne?
Hayvanın günahı ben bir şey etmedim.
Olur canım.
<laughs> Çıkarttım bacağını, şu an kendi çekiyor.
Abi. Biraz daha.
Tamam.
Ha ile onu şey deyip çekeceğim uşak.
Dur bakayım.
Ve
Şuranın içine karışma. Dur. Usta şeyler yapıyor şu an. Hoş. Çok şeyler.
devreye giriyor.
Ayağını şuraya veriyorsun.
Tamam.
Şu şekilde gel geliyorsun. Gevşetiyorsun.
Bu sen de geliyor.
Gel geliyorsun.
Tamam o iş benim. En sevdiğim iş.
Hadi bakayım.
Ben sabit mi tutuyor?
Yok sen de aynısı. Ufaktan gerin deyince geliyorsun. Kafayı da sen tut da. Bize
Bastın mı?
Nasıl şu kafasından tutuyor.
Kafa sana düştü mi?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yağ getirek.
Evet. Onlara iyi haydi olun aman ha. Evet, Allah Allah.
Ha, bu, o port oradan.
Hayır. Yerine bakma yani geri.
Evet tamam böyle gel bakayım. Gel.
Çalışır mı böyle?
Gel.
Tamam.
Hı.
Lan hemen daha başlamadan depinmeye başladım ben.
Sopasını ver dayım.
Gelin bakayım. Gel gel.
Gelin, gelin diyor.
Tamam yeter çok bile oldu.
Ya ya. Gelsinler mi bu?
Bırak. Niye? Niye bu kadar şişirttim ki?
Karnı başından
Tamam. Ver. Abi.
Öyle kuyruktan tut bak. Kuyruktan tut dönmesin.
Efendim?
Kuyruğundan tut, çektim dönmez.
Burada da. Gel.
Gel diyor sana.
Geliyorum.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Hafif gevşet.
Hafif gevşettim.
Dur teplenme diyor.
Yani inek kendini çekiyor kıtırdancık.
Milim milim mi gidiyor?
Tabi. Akıllı.